Hoş geldin. Mars'ta mahsur kalan astronotun hikayesini okumaya devam edeceğiz. Yorucu ama verimli bir gün oldu. Kafa yormaktan bıkmıştım. O yüzden 250 litre suyu nereden bulurum diye düşünmek yerine biraz ağır iş yaptım. Şimdilik kuru ve işe yaramaz olsa da haba daha dolu bir toprak getirmem gerekiyor. Yorgun düşmeden önce bir metreküpü içeri sokabildim. Ardından bir saat süren ufak bir toz fırtınası çıktı ve güneş toplayıcıların üzerini tozla kapladı. O yüzden bir kez daha elbisemi giyip başka bir ADF daha yapmak zorunda kaldım. Tüm bu süre zarfında oldukça keyifsizdim. Koca bir güneş hücresi tertibatını süpürmek sıkıcı ve yorucu bir iş. Ama işi bitirdiğimde ovadaki küçük evime geri döndüm. Bir kez daha toprağı iki katına çıkarma zamanı gelmişti. O yüzden arada onu da halledeyim dedim. Bu da bir saat sürdü. Bunu bir kere daha yaptım mı kullanılabilir toprağın tamamı hazır olacak. Ayrıca mahsul ekmenin zamanının geldiğine karar verdim. Yeteri kadar kullanılabilir toprak oluşturdum. O yüzden ufak bir köşesine dokunmadan durabilirim. Kullanabileceğim 12 tane patatesim vardı. Dondurularak kurutulmadıkları ya da malçla yetiştirilmedikleri için oldukça şanslıyım. NASA neden soğutulmuş ama dondurulamamış 12 bütün patates gönderdi peki? Ayrıca neden diğer hap malzemeleriyle birlikte bir kutuda değil de bizimle birlikte basıncı düzenlenmiş kargo olarak gönderdi? Çünkü Şükran Günü biz yüzey operasyonlarını yürütürken gerçekleşecekti ve NASA'nın psikiyatristleri birlikte yemek hazırlamamızın bize iyi geleceğini düşünmüşler. Sadece birlikte yemek değil, yemeği de birlikte hazırlamak. Bunun kendine ait bir mantığı vardır elbet. Ama kim takar?
Her bir patatesi 4 parçaya böldüm ve her bir parçanın 2 deliği olduğundan emin oldum. Filizler bu deliklerden çıkacaklar. Sertleşmeleri için birkaç saat beklettim ve ardından patatesleri köşeye aralarında boşluk bırakarak ektim. Yolunuz açık olsun patatesçikler. Hayatım size bağlı. Normalde tam boyutlu mahsullerin yetişmesi için en az 90 gün sürüyor. Fakat ben o kadar uzun bekleyemem. Bu mahsulden gelen tüm patatesleri keserek tarlanın kalanına ekmem gerekiyor. Hapın sıcaklığını 25,5 derece ayarlayarak bitkilerin daha hızlı büyümesini sağlayabilirim. Ayrıca iç ışıklar bol bol güneş ışığı sağlayacaktır ve bitkileri güzel sulayacağım. Güzel güzel sulayacağım. Suyu nasıl bulacağımı çözdükten sonra tabii. Ne kötü hava şartları, ne bitkilere zarar verecek parazitler ne kötü hava şartları, ne bitkilere zarar verecek parazitler, ne de toprak ya da besinler için rekabet edecek istenmeyen otlar olacak. Tüm bu rahatlıklarla 40 gün içerisinde sağlıklı, filiz veren yumruların yetişmesi gerekiyor. Bugünlük yeteri kadar çiftçilik oynadığıma karar verdim. Akşam yemeği için tam öğün. Bunu hak ettim. Ayrıca bir dolu kalori yaktım ve onları geri kazanmak istiyorum. Kişisel flash belleğini bulana kadar kumandan Lewis'in eşyalarını karıştırdım. Herkes istediği dijital eğlenceyi getirme imkanına sahipti ve Johansson Beatles albümlerinden sıkılmaya başlamıştım. Bakalım Lewis neler getirmiş. Uyduruk televizyon dizileri. Bunları getirmiş. Unutulmuş zamanlardan kalma bir sürü televizyon dizisi. Umduğumu değil, bulduğumu kullanacağım. Son birkaç günde ihtiyacım olan tüm toprağı içeri getirdim. Toprağı taşısınlar diye masaları ve yatakları hazırladım ve toprağı yerleştirdim bile. Hala toprağı kullanılır hale getirmek için suyum yok ama aklımda bazı fikirler var. Gerçekten kötü fikirler ama fikir sonuçta.
Bugünün büyük başarısı çadırları korumaktı. Araçların çadırlarının asıl sorunu bunların sürekli kullanım için tasarlanmamış olmaları. Plan, çadırı kurup içine girmek ve kurtarılmayı beklemekti. Hava kilidi. Hava kilidi birkaç vana, iki kapıdan fazlası değil. Kendi tarafındaki hava kilidini eşitle, içeri gir, öbür tarafın hava kilidini eşitle ve dışarı çık. Bu her kullanımda büyük miktarda havanın kaybedilmesi anlamına geliyor. Benim de oraya günde en az bir kere girmem gerekecek. Çadırların hacmi zaten bayağı düşük. O yüzden çadırın hava kaybetmesini göze alamam. Çadırın hava kilidini hub'ın hava kilidine bağlamanın bir yolunu bulabilmek için saatler harcadım. Hub'da 3 tane hava kilidi var. İki tanesini çadırlara ayırabilirdim. Bu harika olurdu. Can sıkıcı kısım, çadırların aslında diğer hava kilitlerine bağlanabilecek şekilde tasarlanmış olmaları. Çadırda yaralı birileri olabilir ya da yeterli sayıda uzay elbisesi olmayabilir. İnsanları Mars atmosferine maruz bırakmadan oradan çıkarabiliyor olmanız lazım. Fakat çadırlar ekip arkadaşlarınızın sizi bir araçla kurtaracağı düşüncesiyle tasarlanmışlar. Hub'ın hava kilitleri çok daha geniş ve araçlardaki hava kilitlerinden tamamen farklı bir yapıdalar. Zaten durup düşündüğünüzde çadırları hub'a bağlamanız için hiçbir neden yok. Elbette Mars'ta mahsur kalmanız, herkesin sizi ölü sanması ve hayatta kalmak için zamana ve engellere karşı umutsuz bir savaş içinde olmanız dışında. Ama dediğim gibi bu uç nedenler dışında başka bir neden yok. O yüzden nihayetinde olduğu gibi yapmaya karar verdim. Çadırlara ne zaman girsem ya da çadırlardan ne zaman çıksam biraz hava kaybedeceğim. İyi haber, her çadırın dışında bir hava girişi vanası bulunması. Unutmayın, bunlar acil durum barınakları.
İçeridekiler havaya ihtiyaç duyuyor olabilir ve siz de dışarıdaki araçtan bir hava yolu bağlayarak bunu sağlarsınız. Bu hava yolu aracın havasıyla çadırın havasını eşitleyen bir tüpten başka bir şey değil. Hap ve yüzey araçları aynı vana ve tüp standartlarını kullanıyorlar. O yüzden çadırları doğrudan haba bağlayabildim. Bu otomatik bir şekilde giriş ve çıkışlarımda biz NASA çalışanları buna ingress ve egress diyoruz. Kaybettiğim havayı tamamlayacak. NASA bu acil durum çadırlarını hazırlarken işini ciddiye almış. Araçtaki panik düğmesine bastığım anda kulak tırmalayan bir şişme sesiyle araca bağlı olarak çadır dışarı fırladı. Bu yaklaşık 2 saniye sürdü. Araç tarafından hava kilidini kapattım ve güzel, izole bir çadırın karşısında buldum kendimi. Eşitleme hortumunu kurmak kolaydı. Ardından hava kilidinden birkaç kez geçerek diğer çadır toprağı içeri soktum. Diğer çadırda da aynı şeyi yaptım. Her şey gayet kolay bir şekilde ilerledi. Ah, ah, su. Lisedeyken zindanlar ve ejderhaları çok oynardım. Bu botanist makine mühendisinin lisede tam bir inek olduğunu tahmin etmemiş olabilirsiniz. Ama öyleydim açıkçası. Oyunda rahip olurdum. Yapabileceğim büyülerden biri de su yarat büyüsüydü. Hep bu büyünün çok aptalca bir büyü olduğunu düşünmüştüm ve onu hiç kullanmadım. Var ya, şimdi bunu gerçek hayatta yapabilmek için neler verirdim neler. Her neyse, bu yarının sorunu. Bu gecelik Three's Company'ye geri dönmem gerekiyor. Dün gece Bay Rapper'ın karşılaştığı bir şey yanlış anladığı bölümün ortasında bırakmıştım. İyi uykular, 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 iyi uykular.